bin dokuz yüz yetmiş birden beri faaliyetlerini sürdüren Tan Tarım, kurulduğu günden bu yana çiftçinin tarlasından mümkün olan en iyi verimi elde etmesine ve mahsulünü korumasına yardımcı olmayı hedeflemiş, ülkenin önde gelen bakırlı fungisit üreticilerinden biri haline gelmiştir. Bir aile şirketi olan Tan Tarım, yalnızca bakırlı fungisitler üzerine odaklanmıştır. İzmir İTOB Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan beş bin metrekarelik üretim tesisinde Tan Tarım adına tescil edilmiş olan formülasyon ürünlerinin yanı sıra yıllık dört bin metrik ton bordo bulamacı, altı bin metrik ton bakır sülfat pentahidrat, üç yüz metrik ton bakır hidroksit ve üç yüz metrik ton bakır karbonat üretilmektedir. Ana hedefi bakırlı fungisit pazarında ihraç ettiği ülke sayısını her geçen gün arttırmak olan Tan Tarım'ın üretmiş olduğu ürünler ülkemiz dışında Gürcistan, Azerbaycan, Arnavutluk ve Bosna Hersek'te hastalıklarla efektif mücadelede kullanılmak üzere ruhsatlandırılmıştır. Teknik madde ve bitmiş ürünlerin tüm testleri Tan Tarım Laboratuvarı'nda Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü ve Dünya Sağlık Örgütü yönetmeliklerine uygun olarak S I P A K yöntemleri ışığında yapılmaktadır. Granülometrik bileşimin belirlenmesi, fiziksel ve kimyasal testler, kurşun, kadmiyum ve arsenik gibi ağır metal analizleri kontrollü koşullar altında ve modern ekipman kullanılarak Tan Tarım'ın kalifiye ve eğitimli personeli tarafından yürütülmektedir. Sektörde öncü firmalar arasında yer alan Tan Tarım, sahip olduğu modern teknoloji, üretim kapasitesi, profesyonel çalışanları, deneyimi ve uzmanlığıyla her zaman daha kaliteli ürün ve hizmeti garanti etmektedir. Gelişen teknolojiye uyum sağlamak adına gerek yurt içi, gerekse yurt dışındaki birçok kurum ve uzmanla işbirliği yapmakta olan Tan Tarım, tüm faaliyetlerini şu dört ana ilkeye bağlı olarak sürdürmektedir. Küresel çevrenin korunması, insan haklarına saygı, kaynakların dengeli kullanılması, kurumsal yönetim ve insan kaynaklarının geliştirilmesi.
Bakırla güvende kalın.